Merhabalar. Ee, bugün e, D S G hakkında birkaç bir şey anlatacağım bildiğim kadarıyla, tecrübelerime dayanarak, e, bilgilerime dayanarak. Biraz tabii e, önceden araştırmamı da yaptım. Hani söyleyeceğim bilgiler güvenilirdir nispeten. E, bu konuda hani güvenebilirsiniz. E, şimdi D S G'den bahsedeceğiz. Şöyle, D S G nedir? İlk önce hani çok kısa ondan bahsedeyim ben size. E, V A G grubunun otomatik şanzımanına D S G diyor, deniyor. Yani e, kısaltması o. E, bununla ilgili işte e, Renault'da mesela E D C var. Aynı tip şanzıman. E, çift debriyaj diyebiliriz buna. Çift kavrama bulunuyor. Peki nasıl çalışıyor sistem? E, şöyle aslında hani birkaç farklı e, şey var. E, otomatik vites tipi var. Bunlardan e, en çok kullanılanı e, tork konvertörü. Hani bu e, ne bileyim çoğu arabada vardır böyle dört vites, hani dört ileri otomatik, eski tiptir çünkü. E tabi şu anda hani beş, altı, sekize kadar e, tork konvertörlü şeyler var. E, ama bir de işte ne var? E, yarı otomatik denen bir sistem var. Çok kötü bir sistemdir o. Normal manuel e, araçla e, bir debriyaj robotu var. Kısaca anlatıyorum tabi. Debriyaj robotu var. Sizin yerinize debriyaja basıyor. Ama bu çok yavaş kalıyor. E, aslında şeyde D S G'de, yani bu çift kavramı olan sistemlerde aynısı. Onlar da aynısını yapıyor aslında. Hani e, normal manuel şanzımanın aynısı ama bunun da iki tane var. Yani birinci vitesten ikinci vitese geçerken e, bir debriyaj geçirirken diğer debriyaj üçüncü vitese hazırlıyor. Böylelikle hani çok hızlı vites geçişleri oluyor. E, yakıt olarak da hani normalde manuel otomatikler daha çok yakar ya. D S G'de durum çok daha farklı. D S G'de öyle değil. E, D S G'de daha az yakıyor hatta diyebiliriz. Çünkü sürücü hataları bunda daha az oluyor. Ee, dediğim gibi hani işte ne diyor? V A G grubundaki arabalara D S G diyoruz. Otomatik e, olanlara hani bütün Skoda, e, Seat ve Volkswagen grubunda var. E, Audi grubunda da var ama onlar tabii farklı isimlendiriliyor. Şimdi ne diyelim, bununla ilgili iki tane çok kullanılan e, şanzıman tipi var. E, nedir bu? İki tane e, yani yedi ileri D S G diye geçer çoğu. Bu e, daha hani uygun fiyatlı olan araçlarda oluyor. İşte Polo, Golf, Jetta gibi hani bu araçlarda oluyor. Bir de bu kuru kavrama, bir de altı ileri yaş kavrama var. Bu genelde daha sportif Golf R'da, e, işte Passat C C'de, işte Leon Cupra'da hani bu tarz şanzımanlar var. E, D Q iki yüz elli bu. Diğeri D Q yedi, şey D Q beş yüz. O da tork limitini söylüyor tabii. Şimdi bununla ilgili e, ben size ilk önce şöyle kısa kısa hani şeyler söyleyeceğim. Mesela işte nasıl kullanılmalı, nereye, nelere dikkat edilmeli.
E, neleri doğru neleri yanlış yapıyoruz. Mesela bunun hani önemli şeylerden bir tanesi park ettiğimizde. Yani araba giderken değil de park ettiğimizde. Park ettiğimizde ne yapıyoruz biz? E, P'yi alıyoruz, el freni çekiyoruz, arabadan iniyoruz. Şimdi D S G'nin uzun ömürlü olması için şöyle bir şey yapmanızı e, tavsiye ederim. E, zaten hani bunu e, genelde herkes tavsiye eder. Hani forumlarda falan dikkat ettiyseniz yazar. Nasıl yapacağız? Şöyle, ben şimdi şuradan bir ara sokağa gireyim de cadde üzerinde yapmayayım bunu. Özellikle rampada, düz yolda çok önemli değil aslında ama şimdi burası düz tabii ama ben size yine e, aynı şekilde hani tarif etmeye çalışacağım. Şöyle yapıyoruz. Geldim ben buraya park edeceğim mesela. Durdum. Normalde ne yapıyorum? Parka alıyorum değil mi? Burasını rampa olarak düşünelim. Normalde ne yapıyorum? Parka alıyorum ben. Ee, bunu da şöyle yapıyoruz. Ayağım frende. El freni çekiyorum ilk önce. Arabayı boşa alıyorum. El frenini çekiyorum. Şu anda araba boşta. Ayak frenini bıraktım. Ayak frenini bırakınca yük el frenine bindi. Şu anda P'yi alabilirim. Frene basıp tekrardan P'yi alıyorum. Sonra tekrar freni bıraktım ve arabayı istop ediyorum. Şu anda bütün yük, arabanın yükü el freninde. El frenini bıraktığım zaman yük şanzımana binecek. Ama tam tersini yaparsak, yani durduk, P'yi aldık, el frenini çektik. Bu sefer bütün yük şanzımanda oluyor. Ee, bu çok önemli bir şey. Buna hani mutlaka hani dikkat edin. Alışkanlık haline getirin. Hem düz yolda hem e, rampada, hani ikisinde de yapabilirsiniz. Yani düz yolda yapmanın bir yararı yok ama zararı da yok. E, rampada mutlaka ama mutlaka yapılması gerekir. Hani özellikle çok dik rampalarda. E, <clears throat> Evet, mesela şu şu anda gidince aklıma geldi. Çok yavaş giderken şu birinci, ikinci vites sorunsalı diyelim. Yani D S G ekonomik olmak için yani hemen ikinci vitese atıyor. Sürekli ikinci viteste durmadığınız sürece birinci vitese atmıyor. Yani çok çok yavaş, mesela şu anda çok yavaş gidiyorum. Daha da yavaş gideceğim. Şu anda on kilometre hızla gidiyorum. Daha da yavaşladım. Hala ikinci vitesteyim. Araba neredeyse durdu duracak. Ama hala ikinci vitesteyim. Gaza azıcık dokundum. İki de biraz zorlanır gibi oluyor. Ne yapıyor çünkü? Kavrama yapıyor. Aslında şöyle, bu e, hani ikiye atıyor ama tam atmıyor. Onu yarım debriyajda tutuyor. Şimdi bunu da ispatlamak için hani şöyle bir şey yapalım. Ben e, şimdi görüntüyü şöyle yapayım size. Ekranda göstereceğim. Şöyle bir alayım. Şimdi mesela şu sokağa gireyim ben.
Bakın ikinci viteste görünüyor araç. Değil mi? Ben şimdi bunu manuele çektiğimde şöyle bakın bir yazıyor ekranda. Aslında araba birde. Yani ama ikiyi kavrama yapıyor. Şimdi tekrar bakın D'ye aldım. D'de iki gösteriyor. Mesela biraz hızlanayım. Şu anda mesela manuel aldım ikide. Yani e, aslında şöyle hani o bir ile ikiyi beraber tutuyor. Mesela şu anda hani de, şey yaptım. D'ye aldım. E, şey yapalım. İyice ben yavaşlayayım. Mesela şurada tümsek var. Usturuplu bir yerde yavaşlayayım. Mesela burada bakın. Hani ikide gözüküyor. Manuele çektim bir. Aslında araç birde. ikide kavrama yapıyor. Bakın şey hiç değişmiyor. Devir saati hiç değişmiyor. Şimdi üçe attı. Şey ikiye attı. Ee, ama hep D iki yazıyor orada. Ee, bu var tabii hani değişik bir şey olarak. Mesela hani bunu çoğu kişi farkında değil. Ne yapabilirsiniz çok yoğun trafikte? Dediğim gibi hani manuel alabilirsiniz. Hani yani bir ile ikiyi çok kullanıyor araç. Ve mesela hani çok çabuk üçe atıyor. En azından hani üçe atmasını engellemek için hani ikide gidebilirsiniz. Ya da birde biraz gidebilirsiniz. Çünkü çok çabuk atıyor ikiye. Bu biraz e, hani sıkıntı yaratabilir. Bununla ilgili sıkıntıyı gidermek adına öyle bir şey yapabilirsiniz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ah, mesela ne var? Heh. Şöyle bir şey yapılıyor. Yokuş aşağı inerken boşa atılıyor. Bunu yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Ee, yani yakıt az yaksın diye yapıyorsanız, şimdi o sistem aslında karbüratörlü araçlar için geçerli. Bunlar çok noktadan enjeksiyonlu araçlar. Bunlar zaten vitesteyken hiç yakmıyor. Yani gaza basmadığınız sürece yakmıyor. İsterseniz iki yüz kilometre hızla gidin. Araç viteste olsun, altı bin devirde olsun. Eğer yokuş aşağı gidiyorsanız hızınız yeterliyse yakmıyor. Yani mesela şöyle anlık tüketimi açarsanız zaten görebilirsiniz hani sıfır sıfır yazar. Ben şu anda mesela frene basmıyorum. Araç altıncı viteste. Ee, ha bu arada onu da anlatayım. Mesela yokuş aşağı iniyorum. Araç D modunda. Eğer ben hızlanmak istiyorsam <coughs> boşaltmanıza gerek yok. Çünkü araç bulabileceği en büyük viteste tutuyor kendini. Yani işte elli ile bile giderken işte altıncı vitese falan atıyor. Siz neredeyse boşta gibi oluyorsunuz zaten. O da e, arabanın hani kendi e, gücüyle hızlanmasını sağlamak için. Peki e, siz hani araç viteste inmek istiyorsunuz. Hani çok fazla hızlanmak istemiyorsunuz. O zaman ne yapıyorsunuz? Şimdi D S G şöyle çalışıyor. Siz gaza azıcık dokundunuz mu fren yapmanıza gerek yok. Şey frene azıcık dokundunuz mu? Hani frene basmak değil bu. Dokunmak sadece yeterli. <clears throat> Şimdi bir yokuş olursa gösteririm. Vites küçültüyor bu sefer. Hemen tak beşe atıyor. Biraz daha basıyorsunuz tak dörde atıyor. Devri yükseltiyor.
Daha fazla şey oluyor bu sefer. E, araç hani e, kendiliğinden yavaşlamış oluyor. Mesela bakın şu anda altıncı vitesteyim. E, elli ile gidiyorum. Frene dokundum, beşe attı. Sadece dokundum yani hani. Azıcık daha dokunuyorum, dörde attı. Halbuki benim frenle hiç yavaşlamadım ben. Frenim bana çok bir beni yavaşlatmadı. Motor freni beni yavaşlatıyor. Tam tersi yokuş aşağı giderken hani gaza dokunmanız yeterli. Böylelikle hani üst viteslere çıkar. Boşta gidiyormuş gibi gidersiniz. Herhangi bir sıkıntı da olmaz. Ee, onun dışında zaten bazen yani çok nadir kendi de boşa atıyor. Yani en azından kitapçığında öyle yazıyor. Ben denk gelmedim açıkçası boşa attığını ama. E, atalet modu diye geçiyor. Kendiliğinden boşa atıyor. Ama dediğim gibi ben pek denk gelmedim. Ee, onun dışında başka ne vardı? Yani ışıklarda falan beklerken mesela hani boşa alıyorsunuz. Yani alınıyor. Ee, ben de yapıyordum bir ara. Gerek var diye düşünüyordum. Ama şöyle birazdan durduğumda onu da gösteririm. Ee, araç kendiliğinden boşa alıyor siz beklediğinizde. Ama bunun için ne yapmanız gerekir? Frene tam basmanız lazım. Frene tam oturduğunuzda e, otomatikman boşa atıyor. Şanzımanı sıkıştırmıyor, yormuyor. Atmasaydı evet boşa atmamızda fayda olacaktı ama kendinden boşa atıyor. Gerek yok. Bunu dikkat edin. Durduğunuzda böyle frene dokunarak duruyoruz. Normal düz bir yolda. E, devir bin devir civarı kalıyor. Frene tam bastığınızda tak devir düşüyor sekiz yüze, yedi yüze. Rölanti devrine düşüyor. O anki neyse ona düşüyor. Bir de e, şeyi çok soruyorlardı hani bu şey üzerindeki vites üzerindeki konumları. E, P var arkadaşlar. P park, onu biliyorsunuzdur zaten. N e, natural yani boş vites manasında. D var drive modu. Normal sürüşte D'yi seçiyoruz. S var. S de spor mod. Spor mod nasıl çalışıyor? Mesela şöyle S'yi alalım. Mesela hemen altıdaydım ben, dörde attım. Zaten altıda biraz hani büyük vitesti. beş yeterli olmayacağını düşündü. dörde aldı direkt. Şu anda artık daha yüksek devirlerde vites atacak. Mesela şöyle yapalım. D'yi aldım. D dörtteyim şu anda. Hemen beşe attı zaten. altıya attı. Şu anda bin yüz yani bin yüz devirde gidiyorum zaten. Frene bastım bu arada D beş, D dört hemen düşürdü. Hemen düşürdü. Çünkü yokuş aşağı iniyorum ve yavaşlamak istiyorum. Ee, şimdi şöyle S modunu alalım. Artık aracımız daha yüksek devirde vites değiştirecek.
De bunu gösterecek bir yolumuz maalesef yok. Bir de manuel mod var. Manuel mod nasıl oluyor derseniz, o da e, yani bu şanzımanda şöyle sağa doğru elinizle ittiriyorsunuz ve manuel moda geçiyor. Ama manuel mod tam olarak manuel mod değil. Neden? Çünkü <coughs> kendiliğinden vites düşürüyor, kendiliğinden vites yükseltiyor. Hani ama son raddeye kadar ne zaman siz şanzımana zarar verme seviyesine geldiniz. Yani mesela şu anda işte ne yaptı? üç bin iki yüz devirde vites değiştirdi. Gaza ne kadar çok basarsanız, mesela biraz daha fazla bastım, bu sefer dört bin devirde vites değiştirdi. S modundayım bu arada. Drive modunda bunları biraz daha düşürüyor. Manuelde ne yapıyor? Manuelde sizin maksimum izin verilen devir bandına kadar gelmenize izin veriyor. Sonra otomatik kendi atıyor. Mesela şimdi şöyle yapalım. Manuel moda aldım. Hatta ikinci vitesi alayım. Şu anda önüme de araba girdi. Güzel. İkinci vitesteyim şu anda. Gazı kökledim. dört bin sekiz yüz gibi kendiliğinden atıyor vites. Hiçbir şeye basmadım ben. üçe attı. Yani çok çok yavaşladığınız zaman da vitesi küçültüyor. Yani manuel modda böyle. Hani yine şanzımanı koruyor her zaman. Sürücü hatalarını e, engellemeye çalışıyor. <coughs> Zaten e, hani red line'a gelmiyor. Kesiciye girmiyor bu arada. E, kesiciye girmeden vites hemen büyütüyor. O, onun dışında ne var? Ha, bir de şey var. Kick down tuşu. Yani bu gaz pedalının altında en dibinde, bastığınızda en dibinde bir tane tuş var. Gaza tam bastığınızda sonra bir daha böyle bir güçle basıp tık eder, böyle bir tuş var. O tuş şöyle. Mesela ben keşke bir boş yol bulsam da azıcık göstersem ama işte ikinci, üçüncü viteste gidiyorum diyelim. Gaza tam bastım. E, manuel şan-, manuel vitesteyim diyelim. Ya da spor moddayım. Vitesi düşürür. Ama manuel modda düşürmez. Bulunduğu vitesle tam güç gitmeye çalışır. Ama e, eğer kickdown tuşuna basarsa vites küçültür. Nasıl? Şöyle. Mesela şu anda ben dördüncü vitesteyim ve gaza tam bastım. Bakın hiç vites değiştirmedi ve araba hızlanıyor. Şimdi bir de şöyle yapacağım. Ee, tekrardan hani frene basayım ama tabii yol bitti. Bu arada şey göstereyim mesela üçte şu anda araç. Manuel moddayım. ikiye düşürdüm. Yani kendiliğinden dediğim gibi atıyor vitesi.
Burada vites değiştirme uyarıları var. Mesela şu anda ikinci vitesteyim ben. Atmadığım için bana ikiden dördü gösteriyor. Gaza bastığım için. Bu da bu arada yukarı doğru <coughs> büyüyor. Aşağı doğru kendinize doğru çektiğinizde küçülüyor. Manuel moddayken. Ben aslında sevmiyorum onu. Bence tam tersi olmalıydı. Şimdi şurada ışıkları geçince biraz inşallah sakinleriz, o zaman gösteririm. Yani mesela durduğumuzda oradan muhtemelen kadran gözükmüyor ama ben şimdi freni az basınca ee, şöyle şu anda bin devirde. Tam basınca biraz daha düşüyor. Boşa atıyor yani. Şimdi drive modundayım. Mesela biraz daha sert bastım. Daha iki bin beş yüz devirlerde atmaya başladı. S'e aldım. Ee, şimdi şöyle yapıyorum. Mesela dördüncü vitesteyim. Deminki denediğimiz. Kickdown tuşuna bastım. üç yaptı vites. Demin aynısını denemiştik. Ee, dördüncü viteste kalmıştı tam güç diye. Bu sefer e, onu yapmadım. Vites küçülttü çünkü kickdown tuşuna da bastım. O tuş da o işe yarıyor yani. Şimdilik bu kadar. Ee, başka bir şey olursa ben araya eklemeye çalışacağım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.